Dörde bakalım. iki bin on iki yılında, iki bin on iki yılında Murat'ın yaşı kardeşinin yaşının iki katından üç eksikmiş. Kardeşi X ise Murat iki x eksi üç. iki bin yirmi bir yılında, yani dokuz yıl sonra, dokuz yıl sonra Murat iki x artı altı, kardeşi x artı dokuz yaşında olur. Bunların yaşları toplamı kırk ikiymiş. üç x artı on beş kırk iki olur. üç x buradan yirmi yedi, x dokuz. X dokuz ise Murat şu anda kaç yaşında? E, dokuz verirsek on beş yaşındadır. iki bin on iki yılında Murat on beş yaşında. Bize neyi soruyor? iki bin yirmi üç yılında, yani on bir yıl sonra on beş artı on birden Murat yirmi altı yaşında olur. Doğru seçenek E'dir.